Biz Nisan ayında firma olarak sekiz yüz otuz dört bin liranın üzerinde bir fatura ödedik. Bu faturanın dört yüz üç bin dört yüz elli lirası YEKDEM kaynaklı. Mart ayında yüz yetmiş iki bin liraymış bizim YEKDEM ödediğimiz para. Bu ay dört yüz üç bin lira.
Destek ya da indirim beklerken, hatta daha az enerji tüketirken daha yüksek elektrik faturalarıyla karşı karşıya sanayici. Devlet yenilenebilir enerjiyi desteklemek için sanayicinin faturasına YEKDEM denilen bir bedel yansıtıyor. Enerji üreten firmalara verdiği alım garantisini böyle karşılıyor. Ancak dünyanın önde gelen havayolu şirketlerine plastik malzeme üreten Orhan Göçer'in faturasındaki o bedel bir ayda yüz binlerce lira arttı. elli kişiyi daha istihdam edebileceği parayı tek bir bedel için ödemiş oldu.
Biz, e, Nisan ayında Mart ayına kıyasla iki yüz otuz bir bin lira fazladan YEKDEM bedeli ödedik. Bu bedel yaklaşık elli mavi yakalı çalışanımızın bir aylık işveren maliyetine denk geliyor. Böyle bir istihdam etkisi var. O bedeller istihdamda, e, daralmaya yol açar.
İşte tehlike bu. Sanayiciler yenilenebilir enerjiye ağırlık verilmesinden, enerji ithalatının düşmesine yönelik adımlardan memnun. Ancak bir ayda iki katına çıkan YEKDEM bedelini ödemekte zorlanıyorlar. Özellikle de salgın günlerinde üretimle birlikte tükettikleri elektrik azalmışken faturalarının artmasına tepkililer. Üstelik sadece kendi beklentilerinin değil, E P D K'nın da tahmininin üzerinde çıktı bu bedel. Hatta ikiye katlandı.
Nisan ayı için öngörülen YEKDEM bedeli yüz on lirayken iki yüz yirmi sekiz liraya çıktı.
Elektrik faturasından dertli fabrikalardan biri de burası. YEKDEM bedeli bir önceki aya göre iki yüz otuz bir bin lira daha fazla geldi. Üstelik son ay elektrik tüketimi yüzde yirmi düşmüşken YEKDEM bedeli yüzde yüz otuz arttı.
Bu sekiz yüz otuz dört bin liranın sadece iki yüz yirmi üç bin lirası bizim enerji ödediğimiz para.
Bulunduğumuz fabrikada yüz elli altı kişi çalışıyor. İhracat odaklı bir firma olduğu için bir küçülme yaşamadı. Ama sanayicilerin ortak görüşü, enerji maliyetleri bu şekilde artmaya devam ederse bundan en fazla istihdam olumsuz etkilenecek.
Zaten bu Covid on dokuz sürecinde çok ciddi firmaların işlerinde daralmalar oldu. Dolayısıyla küçülen çok fazla sanayici var.
Belçika Leuven Üniversitesi yaptığı bir araştırmada elektrik fiyatlarındaki her yüzde birlik düşüş istihdamda yüzde sıfır nokta üç artış, yatırımda ise yüzde sıfır nokta elli beş yeni yatırım getiriyor. beş milyon sanayide çalışan insan varsa ve elektriğimize döviz bazında yüzde on indirim yapsak istihdamı yüzde üç arttırırız demek.
Türk Plastik Sanayicileri Vakfı Başkanı Yavuz Eroğlu, çarkların yavaşladığı bu dönemde başta YEKDEM bedeli olmak üzere sanayicinin elektrik faturası yükünün azaltılmasını istedi.
Ülkemizde şu anda en önemli konu istihdamı arttırmak, insanların işsiz kalmasını engellemek. Dolayısıyla ihracatımız düşük fiyatlı elektrikle rekabetçilikten artarsa, ithalat azalır, yerli üretim daha güçlü hale gelirse istihdam artar, daha çok insan iş sahibi olarak kalabilir.